Arkadaşlar merhaba. Bir süredir sizler için videolar çekiyorum arkadaşlar. İnfaz koruma, mübaşirlik, zabıt katipliği videoları çekiyorum. Bir de KPSS'ye yeniden hazırlanan arkadaşlarımız için içeriklerim mevcut. Beni takip eden arkadaşlarım biliyorlardır zaten. Videolarıma şöyle bir baktığınız zaman mübaşirlik, infaz koruma memurluğu, zabıt katipliği hep bunlara dair içeriklerim var arkadaşlar. Kavramlar var, önemli kavramlar var. Bakmanızı tavsiye ederim. Halen daha abone olmayan veya kanalı bilmeyen arkadaşlar bir baksınlar. Bakın, beğenirseniz abone olursunuz, beğenmezsiniz olmazsınız arkadaşlar. Abone olmak zaten ücretsiz. Şimdi size şundan bahsetmek istiyorum. Bana sorduklarında alımlar ne zaman gelecek diye ben Şubat sonu Mart ortaları diye söylemiştim arkadaşlar. Bir videolara bakan arkadaşlarım haberi vardır. Nitekim Şubat'ın sonlarına doğru beklediğimiz ilan geldi. Bu videoda sizlere infaz koruma memurluğuna dair konuşacağız arkadaşlar. Sizlerle infaz koruma memurluğu alımlarına dair konuşacağız. Arkadaşlar 4918 infaz koruma memuru alınacak. Türkiye genelinde 4918 infaz koruma memuru alınacak. Peki bu özet geçeceğim. İnfaz koruma memuru için genel şartlar nelerdir? Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, askerlik şartına dikkat edin arkadaşlar. Bunu çok soruyorsunuz. Askerlikle ilgisi bulunmamak veya askerlik çağına gelmemiş bulunmak veya askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak. Bu şartı bilmeyenler açsın bir daha baksınlar arkadaşlar. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu sonuçlanmak. Ceza infaz kurumunda istihdam edilecek tüm ünvanlardaki personel için görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel özürlü olmadığını, şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, çehrede sabit eser, uzuv noksanlığı, kekemelik ve benzeri engeller bulunmadığını Sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü devlet hastanelerinden alacakları Sağlık Kurulu raporu ile belgelemek, merkezi sınavdan KPSS'den en az 70 almak, yapılacak sınavın son başvuru tarihiyle yaş şartı arkadaşlar, yapılacak sınavın son başvuru tarihiyle 3. ayın 12'si 2020 itibariyle 18 yaşını doldurmuş olmak, merkezi sınavın yapıldığı yılın Ocak ayının 1. günü itibariyle de infaz koruma memurları için 30 yaşını bitirmemiş olmak. Bu ne demek? 30 yaşını bitirmemiş olmak şu demek arkadaşlar. 1 Ocak 1990 ve sonrası doğumlu olanlar sınava müracaat edebilecektir. 1989 doğumlu olanlar müracaat edemiyor. 1990 ve sonrası müracaat edebiliyor arkadaşlar.
Teknisyen, büro personeli, destek personeli, işte aşçı, kaloriferci, şoför, hemşire ve sağlık teknikerleri ise 35 yaşını bitirmemiş olmak şartı var. 1 Ocak 1985'li ve sonrası bunlara başvurabilir. Özel şartlara bakalım arkadaşlar. En az lise veya denge okul mezunu olmak. Erkeklerde 1.70 boy sınırı istiyorlar arkadaşlar. Kadınlarda ise 1.60'dan kısa olmayacak. Boy uzunluğunu santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki fark 13'ten fazla 17'den az olmamak. Örneğin diyelim ki 1.70 boyundasınız arkadaşlar. Kilonuz en fazla 83 olabilir. 70 artı 13 83. En az da 53 olabilir. Buna dikkat edelim. Şimdi büro personeli var. Bunları başvuracak arkadaşlar bakabilirler arkadaşlar. Ben size bu videoda dediğim gibi infaz korumadan bahsedeceğim. Onun genel ve özel şartlarına değindik. Şimdi bilmemiz gereken başka içerikler varsa onlara bakalım. Sizlerden ricam arkadaşlar, videolara dönüp şöyle bir bakın. İnanın sizler için çok faydalı olacak bilgiler var. Şimdi nasıl başvuracağız? Başvuru tarihleri hangi tarihler arasını kapsıyor? İkinci ayın 23'ü itibariyle başladı arkadaşlar. İkinci ayın 23'ü 2001 itibariyle 2021 itibariyle başladı. Üçüncü ayın 12'si 2021 günü saat 23.59'da başvurular sona erecek. Başvuru yeri ve şekli nasıl olacak? Adaylar başvurularını E-Devlet üzerinden 2. ayın 23'ü tarihinde aktif hale gelecek olan iş başvuru ekranını kullanarak gerçekleştireceklerdir. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Adaylar sadece bir ünvan için ve bir adli yargı ilk derece mahkemesi Adalet Komisyonu Başkanlığı'nın yapacağı sınava başvurabileceklerdir. Aynı ya da farklı ünvan için aynı ya da farklı komisyona başvurulması durumunda yapılan tüm başvurular geçersiz sayılacak. Bu şekilde sınava girenler kazanmış olsalar dahi yerleştirme işlemleri yapılmayacaktır. Ne demek istiyor burada? Örneğin bir aday <clears throat> infaz ve koruma memuru unvanı için bir yere başvuru yaptığında başka bir yer infaz ve koruma memurluğu veya gerekli şartları taşısa dahi büro personeli ya da diğer bir ünvan için veya farklı bir yere başvuru yapamayacaktır. Yani siz tek bir ilde infaz korumaya başvurabiliyorsunuz. Efendim ben İstanbul'a başvurdum. Konya'ya da başvurabilir miyim? Adana'ya da başvurabilir miyim? Başvuramazsın. Bu şartlarda açıkça belirtiyor arkadaşlar. Adaylar başvurularını yaparken bu hususu göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Aksi halde başvurularınız iptal edilir. Peki başvuru işlemini tamamladıktan sonra başvurularım ekranından başvurularının tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol etmeleri gerekmektedir. Bu da çok önemli.
Başvurularım ekranından başvuru tamamlandı ibaresi görülmeyen hiçbir başvuru değerlendirilmeye alınmayacaktır. Bu hususta sorumluluk başvuran adaya aittir. İnfaz koruma memuru boy kilo ölçümüyle ceza infaz kurumu katibi uygulamalı sınavına çağrılacak adaylar için arkadaşlar büro personeli ceza infaz kurumu katibi pozisyonlarına yapılacak atamalarda uygulamalı sınava merkezi sınavda alınan puanlar esas olmak kaydıyla en yüksek puandan başlamak üzere 20 katı aday çağrılır. İnfaz korumada da arkadaşlar boy kilo ölçümü merkezi sınavda alınan puanlar esas olmak kaydıyla en yüksek puandan başlamak üzere ilan edilen kadronun 3 katı aday çağrılacaktır. Yani sağda solda arkadaşlar 10 katı adaylar çağrılacaktır şeklinde görüyorum, okuyorum. 20 katı çağrılacaktır. Bakın karıştırmayın bunları. İnfaz koruma için 3 katı aday çağrılacaktır. Son adayla aynı puana sahip adayların tamamı boy kilo ölçümüne çağrılacaktır arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Peki sözlü sınava, yani bir diğer ismiyle uygulamalı sınava çağrılacak aday sayısı ve ilan tarihi nasıl olacak ona bakalım. Alınacak personel sayısı ve unvanına göre sözlü sınavın tarihleri sırasında yapılacak ilgili komisyon başkanlığı tarafından belirlenerek başvuru yapılan sınav merkezinin sitesinde ilan edilecektir arkadaşlar. Siz önce başvurunuzu yapacaksınız. Başvuru işlemleri tamamlandıktan sonra arkadaşlar KPSS sıralamanıza göre bu sitede ilan edilecek. Kimler sıralamaya girdi, kimler giremedi bunları siz sitede mevcut göreceksiniz. Hangi adliyeye başvurduysanız. Büro personeli pozisyonlarına uygulamalı sınavda başarılı olanlar arasında doğru kelime sayısı esas almak kaydıyla en fazla doğru kelime yazan adaylardan başlamak üzere ilan edilen kadro sayısının 3 katı kadar aday sözlü sınava çağrılacaktır. Şimdi infaz koruma dedik ama arkadaşlar böyle ara sıra büro personeli tarzı mesleklere de bakıyoruz. Sınav şekli nasıl olacak? Sınav sözlü ve uygulamalı olarak yapılacaktır. Yazılı sınav yok arkadaşlar. Geçen bana bir videoda öyle soru soran oldu. Yazılı sınav yapılmıyor. Sınav tamamen sözlü olacak. Ben sizlerle geçirmiş olduğum mülakat tecrübemi de paylaştım. O videoya da bakabilirsiniz arkadaşlar. Neler oluyor, mülakatta neler soruluyor. Oralarda bahsettim. Ne yapmamız gerektiği konusunda bahsettim. Peki sözlü sınav konuları neler olacak? İlgilinin atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgi. Arkadaşlar ben bu videoda infaz korumadan bahsediyorum değil mi? İnfaz koruma ile alakalı. İnfaz koruma memuru ne iş yapar? Bilmemiz gereken kavramlar neler? İnfaz koruma baş memuru kim? Yazı işleri müdürü kim?
İşte mübaşirlikle de bağlantılı olduğu için mübaşir ne iş yapar? Baktığınız zaman bununla ilgili bir video da yayınladım arkadaşlar. Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi 20 puan. İlgilinin atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgi 40 puan. Genel kültür 20 puan. Bir konuyu kavrama ve ifade etme yeteneği 20 puan. Toplamda 100 puan üzerinden değerlendiriliyorsunuz arkadaşlar. Bu 100 puan üzerinden en az 70 almanız gerekiyor mülakatta. 69 aldınız, sıralamaya giremezsiniz. En az 70 alacaksınız arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Peki nihai başarı listesi nasıl olacak? Nihai başarı listesi merkezi ve sözlü sınavda aldıkları puanların aritmetik ortalamasına göre en yüksek puandan başlayarak sıralanması suretiyle düzenlenecektir. Sizin mülakat puanınız ve KPSS puanınızın <clears throat> belli bir oranlarını alıyorlar arkadaşlar. Eğer mülakat puanınız 70'ten aşağıysa zaten hesaplanmıyor. Ama 70 üstüyse 70, 71, işte 90 olur, 100 olur neyse hesaplanıyor. Ona göre sıralamaya tabi tutuluyorsunuz. Atama sırasında istenilecek belgeler var. Bunlara bakarsınız arkadaşlar. Bir de isterseniz şunlara bakalım. Hangi adliyeler alım yapıyor? Maalesef beklediğimizin altında birçok adliye alım yapmıyor arkadaşlar bu atamalarda. Şimdi Adana Adliyesi toplamda 470 kişi alacak arkadaşlar. <clears throat> 470 erkek aday alacak İKM için. 10 tane de pardon 30 tane de bayan alıyor arkadaşlar Adana Adliyesi. Afyonkarahisar 170 erkek alıyor. 10 tane de bayan alıyor. Bunların üçer katını düşün arkadaşlar. Yani ne dedik? Afyonkarahisar 170 erkek aday alıyor ya. 3 katı bunun 510. Yani 510 kişi mülakata gidecek arkadaşlar. Ağrı Adliyesi 8 erkek alıyor. 2 bayan alıyor arkadaşlar. Aksaray 30 erkek alıyor. 3 bayan alıyor. Amasya Adliyesi alım yapmıyor arkadaşlar. Ankara Adliyesi alım yapmıyor. Dikkat edelim. Baktığınız zaman Antalya Adliyesi 455 erkek İKM adayı alacak. Bunun 3 katı çağrılacak mülakata. Toplamda 25 tane de bayan alım yapacak arkadaşlar Antalya Adliyesi. Bunu ben söylemiyorum. Tamamen bakanlığın yayınlamış olduğu ilanda var bu arkadaşlar. Ardahan Adliyesi 15 erkek aday alacak. Bayan almıyor. Aydın Adliyesi 20 alım. Aydın Adliyesi 20 alım yapacak.
60 kişi çağrılacak 3 katı olduğu için. Artvin Adliyesi 50 erkek alacak, 5 bayan alacak arkadaşlar. Batman Adliyesi İKM mesleğinde İKM'de alım yapmıyor. Bitlis 15 kişi alıyor arkadaşlar. Bursa alım yapmıyor. Bakın Ankara, Bursa alım yapmıyor. Dikkat edelim. Bolu toplamda 230 erkek aday alıyor. 15'te bayan alıyor arkadaşlar. Çanakkale alım yapmıyor. Çorum alım yapmıyor. Denizli alım yapmıyor. İKM için konuşuyorum. Tekrar söylüyorum. Diyarbakır alım yapmıyor. Denizli yapmıyor dedik. Edirne toplamda 195 erkek aday alacak. 15'te bayan alacak arkadaşlar. Bunların 3 katı çağrılacak tabii ki. Elazığ İKM için alım yapmıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Erzincan Adliyesi toplamda 265 erkek, 15'te bayan alacak arkadaşlar. Erzurum toplamda 412 erkek, 20 bayan alım yapacak. Gaziantep Adliyesi alım yapmıyor. Hatay toplamda 20 erkek alacak. Iğdır alım yapmıyor. Isparta alım yapmıyor. Aksaray arkadaşlar toplamda Aksaray Adliyesi toplamda 155 alım yapacak. Unutmayalım. Bakın arkadaşlar, bayan arkadaşlar için söylüyorum. Özür dilerim. Aksaray dedik, düzeltiyorum. İstanbul arkadaşlar, Bakırköy. İstanbul Bakırköy Adliyesi 155 erkek aday alıyor. 206 bayan aday alıyor. Bayan arkadaşlar Bakırköy Adliyesi'ni değerlendirsin arkadaşlar. Bayağı bir alım yapıyor. En yüksek şu ana kadar Bakırköy Adliyesi alım yapıyor bayanlarda. İzmir Adliyesi toplamda 55 aday var arkadaşlar, alım yapıyor. Karaman Adliyesi İKM alımı yapmıyor. Kayseri Adliyesi toplamda 30 alım yapıyor. Kars alım yapmıyor arkadaşlar. Kırşehir toplamda 265 erkek aday, 15'te bayan aday alıyor arkadaşlar. Kırklareli toplamda 15 erkek İKM alacak arkadaşlar. Kırıkkale 15 alım yapıyor. Kırklareli alım yapmıyor. Kocaeli alım yapmıyor arkadaşlar. Konya'ya baktığımız zaman 635 erkek İKM alıyor arkadaşlar. 35'te bayan İKM alıyor. Dikkat edelim.
Manisa'ya baktığımız zaman Manisa 257 erkek İKM, 15'te bayan İKM alıyor. Mersin toplamda 88 erkek İKM, 12 bayan İKM alıyor arkadaşlar. Muğla çok fazla alım yapıyor diyebiliriz nüfusuna oranla. 190 erkek İKM alıyor, 10 bayan İKM alıyor. Nevşehir toplamda 70 erkek, 5 bayan İKM alıyor arkadaşlar. Ordu alım yapmıyor. Samsun alım yapmıyor. Sakarya toplamda 270 erkek, 20 bayan alıyor arkadaşlar. Sinop alım yapmıyor. Şanlıurfa alım yapmıyor. Şırnak toplamda 15 erkek, 5 bayan İKM alıyor. Tekirdağ toplamda 15 artı 20 de orada var. 35 alım yapıyor Tekirdağ. 3 katı 105 kişi çağrılacak. Van alım yapmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar İKM için alım yapan ve yapmayan şehirleri sizlerle paylaştım. Bu video bu şekilde arkadaşlar. Dileyen sonuna kadar izleyip bakabilir. Aklınıza takılan bir şey olursa bunu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Eğer videoyu da beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda mübaşirlik için çekim yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi birlikte bu sürecin üstesinden geleceğiz inşallah. Herkes inşallah hak ettiğinin karşılığını alır. Şimdi arkadaşlar bu arada şu soruyu sorabilirsiniz. Ya hocam 70 puanım var, işte 75 puanım var, nereye başvurmalıyım? İnanın ben bunun hakkında bir yorum yapamam. Size derim ki mesela örnek veriyorum Muğla'ya başvur. Muğla'ya başvurursun 75 puanla gelmez. Bunun sorumlusu ben olmayayım arkadaşlar. Siz tamamen kendi kalbinizin sesini dinleyin. Nasıl isterseniz öyle yapın. Kendi kendinize hesap verirsiniz en fazla. Yani kalkıp da bir başkasına hesap sormazsınız. O yüzden kalbinizin sesini dinleyin. Daha hemen bugünden de bence şey yapmayın arkadaşlar. Daha bugün yayınlandı ilan. Zamanımız var. Yaklaşık 20 güne yakın bir zaman var. O yüzden yani kalkıp bugünden bu işi halledeyim, tamam. Bugünün işini yarına bırakma ama bir araştır, bir bak. Mesela irtibata geçebileceğin kişiler varsa sor. İşte Muğla'dan bahsettik değil mi? Muğla Adliyesi nasıl? Tanıdıkları varsa çalışan arkadaşlarınız olur, eş dost akraba olur. Veya bu memurlar net buralarda arkadaşlar baktığınız zaman yorumlar oluyor. Yorumlara bakın. Araştırın, edin. Ona göre karar verin. Kendi kendiniz karar verin arkadaşlar. Yani bir başkası buna mani olmasın. İnşallah herkesin hak ettiği olur. Herkes dilediği, hak ettiği yere yerleşir. Bu videoda söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.